Esselamu Aleyküm aziz dostlar, selam ve sevgiler. Merhum Profesör Doktor Fuat Sezgin kadar çalışıp gayret edemesek de biz de kendi ilmimiz vüsatinde elimizden geldiğince ilmi faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Yarın Hacı Bayram Üniversitesi Dekanı kadim dostum Profesör Doktor Hüseyin Akyüz hocamızın oturum başkanlığını yaptığı iki bildiri sunacağız. Birinci bildirimiz yüksek lisans öğrencim mezun oldu. Eymen Hıdır'la birlikte hazırladığımız Ebu Vakıd el-Leythi sahabe-i kiramdan onun hayatı, ilmi faaliyetleri ve hadis rivayetleri üzerine bir sunumumuz olacak. 12.30 civarında başlayacak. İkinci sunumumuz İhvan-ı Müslim'in lideri Hasan el-Benna'nın, ben ona Muhtasar Hadis Usulü diyorum, yazmış olduğu Hadis Risalesi adlı eserinden biz daha önce genel bir değerlendirme yapmıştık. Ancak ıstılahları bazında ayrı bir tebliğ sunmayı uygun gördük. Hadis ıstılahlarına bakışı diyebileceğimiz bir değerlendirme tebliğimizi sunacağız. Çarşamba günü de Mardin Artuklu Üniversitesi'nin, Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin ve Saygın Bilim Derneği'nin sponsorluğunda yapılacak 18. Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi'nde Ankara'da çarşamba günü iki bildiri daha sunacağız. Bunlardan birincisi şu anda devam eden yüksek lisansa ders döneminde bir öğrencimiz Ayşegül Küçükdeniz ile hazırladığımız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iletişimi bireysel bazda ortak bir bildirimiz. Allah Resulü'nün ve diğer peygamberlerin daveti bölümü yine aynı bildiride yer alacak. Ancak ikinci bildirimiz daha geniş boyutlu bir bildiri. Benim sunumum olacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakın akraba ve çevresiyle iletişimi, yani güzel dört bildiriye imza atmış olacağız. Şu ana kadar İslam'ın makaleler veri tabanında yayın hakkı olmayan, yani telif hakkı olmayan kitap bölümü, makale, uluslararası bildiri olarak yayınlanan ve yayın hakkını Diyanet Vakfı'na verdiğimiz PDF'lerini indirebileceğiniz 51 eserimiz kaydedildi. Bu iki ortak çalışma, iki de müstakil çalışma olmak üzere Aralık ayında inşallah yayınlanacaktır. 55 eserin inşallah son 4 kaydını da yaptırdıktan sonra Rabbimize şükürler olsun. Bir katkı koyabilirsek yarın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne bakacak bir yüzümüz olur. İnsanlar eğlence merkezlerinde eğlenirken biz gece demedik, gündüz demedik, kış demedik, yaz demedik, bahar demedik. Bir taraftan yazıp çizerken, ilmi faaliyetleri deruhte ederken, derslere girerken, diğer taraftan da Buluğul Meram derslerine devam ettik. Son 40 hadisimiz kaldı. Kaçta biter ona bir garanti veremiyoruz ama elhamdülillah Buluğul Meram artık son oturumları. Nasıl biz El Burhan fî mettefaka aleyhi şeyhan min kitabil lu'lu vel marcan adlı Abdullah el-Medeni'nin, o öyle takdim ediyor kendisini, Hadimul Kur'an ve Sünne Profesör Doktor merhum Muhammed Fuat Abdülbaki'nin El-Lu'lu vel Mercan adlı eserinden, yani Buhari ve Müslim'in ortak rivayetleri bir araya getirilmiş Abdülfuat Baki tarafından, Muhammed Fuat Abdülbaki ki Hadimul Kur'an ve Sünne, yani Kur'an'ın ve sünnetin hizmetkarı olarak kendisini takdim ediyor, nur içinde yatsın. Onun eserinden Abdullah Medeni de vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yardımcı doçent doktor Yasin Fukaraoğlu ve o dönemde bir doktora öğrencisi. Şu anda Mekke'de de din hizmetleri müşaviri olan Doktor Ahmet Oğuz'un Türkçe'ye tercüme ettiği El Burhan fi mettefeka aleyhi şeyhan min kitabil Lu'lu vel Marcan adlı eserden 100 ders yapıp 607 hadisi elhamdülillah bir duayla taçlandırmıştık. İşte bu da sona yaklaşıyor. Acaba nasıl bir dua yapalım? Bu bir canlı yayınla mı sona ersin? Yoksa bir camide son 3-5 hadisi yorumlayarak, evet biz bir icazet vermiyoruz ama sesimiz nefesimiz nereye ulaşıyorsa oraya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden çıkan inci mercan kabilindeki merhum Muhammed Fuat Abdülbaki El-Lu'lu vel Marcan diyordu Allah Resulü'nün sözlerine. Kime ulaşırsa ulaşsın, bir etki bırakırsa, yani bir kardeşim o okuduğu hadisten ister ibadat, ister hukubat, yani cezalandırma, ister muamelat konuları olsun, dua ederse bizim ahirette azığımız olacak. Ve sohbetimin başında şöyle demiştim: Allah'ım, insanlar sayfiyelerde yerken, içerken, eğlenirken biz senin Resulünün hadislerine aşkımızı ortaya koymak için dere tepe demedik. Üniversite, medrese, cadde, sokak, dağ başı, Hatta İsa kardeş bizi Ankara'dan takip ediyor. Altın Park'ta bile Ankara'nın en büyük parklarından ders yaptık. Yani ilmin hududu yoktur, sonu yoktur. Ama derslerin bir hududu ve sonu var. Diyeceğiz ki yarın Rabbimiz sorduğunda kulum ne yaptın sen? Belki Hazreti Musa gibi Allah'ım namaz kıldık, oruç tuttuk, hacca gitmeyi de Allah bana nasip etti. Umre yapmak da nasip oldu. Umre yaptık, hac yaptık. Peki Allah derse, ey kulum zekat verdik gücümüz yettiğince, sadaka verdik. Bilmiyor musun bunlar senin için? Hazreti Musa'ya o şekilde Cenab-ı Hak cevap vermişti. Ey Musa bunlar senin için. Peki benim için ne yaptın? Hazreti Musa şaştı kaldı. Onun karşılığında verdiği cevap Yüce Allah'ın şuydu. Benim için bir kul sevmedin mi? İşte yaptığımız Burhan dersleri 100 oturum. Şu anda sona doğru yaklaşıyoruz. Buluğul Meram dersleri 179 oturum. Bugün Yusuf El-Karadavi'nin eserinden 90. dersimizi yaptık yani. Hem canlı yayında kardeşlerimiz bizi takip ediyorlar. Hem ardından YouTube kanalında videonun başına bir şey gelmezse orada yayınlıyoruz yani. Hani sohbetimin başında biz ölümlü varlıklarız. Yarın huzurullah'ta Allah'ın huzurunda ne yaptın dediğinde Allah'ım biz bunları yaptık yani. Mizanımıza bunların konmasını istedik. Bizi takip eden kardeşlerimiz oldu. Onlarla muhabbet, iştiyak oluştu, bir aşk oluştu. Allah'ın Resulü'nün, senin peygamberinin aşkı kalbimizi yaktı diyelim yani. Hani Fuat Sezgin gibi öyle demişti vefatından önce. 17-18 saat çalışıyorum. Bu biraz hastalıktan sonra düştü. Gece yarılarına kadar biz de aynı aşk ve iştiyak içindeyiz. Bir taraftan derslere giriyoruz, bir taraftan yüksek lisans dersi veriyoruz, bir taraftan özel dersler yapıyoruz, tefsir dersleri yapıyoruz, hadis dersleri yapıyoruz, fıkıh dersleri yapıyoruz, İslam tarihi dersleri yapıyoruz. Gaye ne? Gaye sadece Allah'ın rızası. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kampüsümüzün içinde gezen gençler selamlayarak geçtiler. İşte sizin bıraktığınız bu öğrenciler yani. Yarın Allah'ın huzurunda hüsnü şehadette bulunduklarında şöyle deseler, Allah'ım bu adam gece gündüz demeden senin aşkınla, Resulünün aşkıyla yandı tutuştu yani.
Gece demedi, gündüz demedi, kış demedi, yaz demedi. Bir mesai mefhumu gözetmedi. Bazen 1'de 2'de evine gitti yani. Bazen erkenden sabah namazının akabinde geldi üniversiteye şöyle, şu anda kış mevsimi girdi, bülbüller hazan oldu gitti yani. Erkenden biz erken saatlerde geldiğimizde dersimize bülbül sesleriyle giriyorduk yani. Şöyle bir aşk, iştiyakla yani. Şimdi alem-i İslam'ın şöyle haline bakınca insan bu yaptığı dersler, Allah Resulüne gösterdiği hürmet, muhabbet, şöyle zulüm karşısında ölçünce ya biz ne yapıyoruz yani? Evet, bu kadar dersler akdediyoruz, bu kadar insan yetiştirmeye çalışıyoruz ama bir Filistin davamızda başarılı olamamışız. Biz Doğu Türkistan davamızda başarılı olamamışız yani. Şu anda Siyonistler Lübnan'ı yerle bir etmeye gayret ediyorlar. Daha dün Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin yaktığı kütüphaneleri unutmadık. Elimde belgeler var. Bizzat Irak Merkez Bankası'nı soyanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleriydi diyor yani. Hani siz barış getirecektiniz Orta Doğu'ya? Şöyle bakıyoruz, ey Allah'ın Resulü. Sen şu halimizi görseydin belki bana diyecektin, ey ümmetim sen evet gayret ediyorsun, elinden geleni yapıyorsun ama o arka planda insanlar benim adımı anmaktan bile, benim ismim anıldığında salavat getirmekten bile aciz kalmışlar. Bir davasına, Filistin davasına sahip çıkmaktan aciz kalmışlar. Bir kemiyet var ama keyfiyet yok yani. 2 milyarlık bir topluluk var, 57 tane İslam ülkesi var. Hani Anadolu'da bir tabir var. Fellik, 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 fellik derler yani. Siyonistler fellik, fellik Müslümanları oynatıyor yani. İstediği yerde istediği zulmü yapıyor yani. 57 tane İslam ülkesi bir araya gelip senden ne halt diyorsun, hangi hakla bu kadar Müslümanı katlettin? Birinci yılı doldu yani. Hala zulümler bitmiş değil yani. Fazla söze hacet yok yani. Evet, biz mücadelemizi vereceğiz. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Öğrenciler yetiştireceğiz. İşte asıl medeniyet odur. İnsan yetiştirmektir. Yarın bu zalimlerin karşısında bir tane yetiştirdiğimiz talebe bile bu zulmü alkışlayamam. Zalimi hoş göremem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Adam aldırma da git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım derse orada bizim artık mükafatımız. Yoksa bugün kendi davasına sahip çıkmayan bir ümmetin Sonu perişan yani. Kendi meselelerine sahip çıkmayan, kendi meselelerini görmezlikten gelen, 76 yıldır bu zulmü gördüğü halde ses çıkarmayan ya da neme lazım diyen bir alem İslam'la karşı karşıyayız. Sadece nümayişler yapılıyor. Ankara'daki mitinglerin bana videoları geldi yani. Görüyoruz yani. Evet, büyük katılımlar var, protestolar var ama sonuç yok yani. Sonuç nasıl hasıl olacak? Rabbimiz şu anda meleklere benim şu anda sözlerimi kaydettiriyor. Allah'ım nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Nasıl bir zafere ulaşacağız? Böyle alem İslam duyarsızken, kendi meselelerine sahip çıkmazken, birinci yıl dolmuş zulmün birinci yılı dolmuşken nasıl bir sonuca ulaşacağız? Senden medet bekliyoruz yani. Sen Kur'an'da şöyle diyorsun. O gün insanlar bunalmıştı, sıkılmıştı. Allah Resulüne gelmişlerdi. Allah Resulü'nün bazen önüne atılmışlardı. Ey Allah'ın Resulü, eddehru hekeza ya Resulallah. Her gün çile, her gün işkence. Müşrikler yani bizi her gün bu şekilde zulmü bize reva görüyorlar. Bilaller öyleydi, Habbablar öyleydi, Ammar bin Yasir'in ailesi öyleydi. Zeyd bin Desinne'yi daha kaldırdılar. Dediler ki şu anda Muhammed olsaydı senin yanında onu katletseydik. Seni değil. Zeyd bin Desinne onların tekliflerini reddetti ve Zeyd bin Desinne'yi kin ve gayzla biledikleri kılıç ve hançerleriyle şehit ettiler. Sıra Hubeyb bin Adi'ye geldi. Hubeyb bin Adi'ye de döndüler. Dediler ki Muhammed senin yerinde olsaydı şu anda onu katletseydik yani. Siz Muhammed mi dediniz? Onun ayağına bir diken bile batmasına razı olamam dedi. Ve o zalimler kin ve gayzla biledikleri kılıçlarını, hançerlerini saplamadan önce bir dileği vardı o zalimlerden. Bırakın da dedi iki rekat namaz kılayım. İşte o günden bugüne kadar idamlık kişinin son arzusu soruluyor. O günden bugüne kadar. İşte bir gelenek haline gelmiş yani. Hubeyb'den tevarüs eden bir gelenek. Ve iki rekat namaz kılıp o zalimlere döndü, dedi ki şayet namazı korktu da uzattı demeyeceğinizi bilseydim namazı uzatırdım. Ve Hubeyb'i de orada şehit ettiler. Ömer Karaoğlu bunu çok güzel bestelemiş. O sözlerle geceniz mübarek olsun diyelim. Hazır bana kahkahalar, doğrulmuştur mızraklar, yüreğimi sökecekler, Dinsin diye, dinsin diye tüm öfkeler. Sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden, isyan beklerler dilimden. Rabbime ve Resulüme bin canım olsun feda. Ayağına bir diken batmasın. Canım vereyim, canlar verelim. Bilemezler, bilemezler. Gözleri yok, göremezler. Gönülleri yok bunların. Sevgiden söz edemezler. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.